Üç, iki, bir prova dedik.
Konuşsana lan, konuş, konuş dedim sana. Konuş, neden kaçırdın çocuğu? Konuşsana lan, konuş, konuş.
Çocuğun babası.
Heh.
Bir es verdin, ondan sonra bak hemen girme lafa, önünde olsun bakışın.
Tamam.
Çocuğun babası burada başla.
Tamam hocam. Çocuğun babası.
Evet, çocuğun babası, evet.
Ateş Gelman.
Hı.
Çok zenginmiş. Çocuğu kaçırıp
Evet.
fidye isteyecektik. Şantaj yapacaktık.
Şantaj yapacak.
Evet.
Çocuğu kaçırdı. Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ha? Madem şantaj yapacaktınız, neden kimseyi ara- aramadınız fidye için?
Konuşsana lan bilmem ne diye e, doldurursun ama şey hani sesini kıs ondan sonra bir de başına birazcık daha şey yap bana.
Konuşsana doldururum, doldururum, bara bara bara. Sonra
Arttır buradaki lafı.
ilk başta girişte.
Evet, ilk girişte.
Daha yüksek gireyim.
Konuş dedim lan, konuş konuş şerefsiz herif yani ekle bir şeyler.
Tamam, tamam, tamam. Sonra oraya geçtikten sonra Kerem abi geldi. Devam.
Tamam, ondan sonra yaklaşırsın, yine buradan başla. Tamam.
Şimdi bir içeriye bakalım.
Ondan sonra Kerem geldikten sonra arkada e, sen yine hadi seni bekliyorum falan gibi bir şeyler söylesin.
iki, bir, kayıt.
Konuşsana lan artık. Konuş dedim sana. Neden kaçırdınız çocuğu? Konuşsana. Konuş artık. Evet. Ateş Kerman, evet. Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Madem şantaj yapacaktınız, neden kimseyi aramadınız fidye için ha? İt, şerefsiz!
İçeri girmek istiyorum. Bu adamla konuşmak istiyorum.
Hazır.
Bu mu yer?
Doğrudur abi. Evet Sinan. Biraz güzel.
Şu. Mehmet.
Şeyi söyleyeyim. Ha.
Efendim abi. Öne gideceğim Can. Hazır. iki, bir, kayıt.
Adama sormam gereken şeyler var.
Ateş, lütfen ısrar etme. Yapamam.
İsmail. Anlamıyorsun bak. Bu adamın gözlerinin içine bakıp neden oğlumu benden aldıklarını sormam lazım. Bak ona dokunmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Elimi bile sürmeyeceğim. Söz veriyorum. Oğlumu canlı son gören adam bu pislik. Doruk'un son anlarını ona sormam lazım. Lütfen izin ver, izin içeri gireyim. Lütfen izin ver.